Şu anda videoda mıyız?
Evet.
Evet. Evet, bugün Ankara'dayız. Evet, merhaba. Ankara'dayız bugün. Bugün sizlerle Ankara mutfağında. <laughs> Evet, bugün Burak Karakuş'la birlikteyim. Efe Sezer'le birlikte biz bir dörtlüydük aslında. En yakın arkadaşlardan oluşan.
O üçlünün dördüncüsü bendim arkadaşlar.
Evet, Burak Ankara'da Hacettepe Tıp'ta okuyor şu anda. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk.
Bugün Ankara'da bir iş görüşmem vardı. O yüzden Ankara'ya geldim. Şimdi Burak da beni ağırladı burada sağ olsun. Ona şimdi birkaç tane soru soracağız bu kalan vakitle alakalı. Bir de Hacettepe Tıp aslında merak ediyorum öncelikle. Şimdi kanalda da yazanlar var. Tıp isteyen zaten bir sürü var. Ankara ayağında da bir sürü Hacettepe falan filan isteyen var. Yani nasıl bir izlenim, ilk izlenim? Sen şu anda atladın hazırlığı aynı zamanda.
Evet, hazırlığı atladım ben. Hacettepe çalışmama değdiğini düşünüyorum kazandığım okul. Ya iyi ki çalışıp da gelmişim diyorum yani şu an. Ya tabii eğitimi zor bir eğitim. Bunu size okula geldiğinizde ilk başta rektöründen, dekanından herkes söylüyor. Zor bir eğitim var. Tıp eğitimi zaten genel olarak zor bir eğitim ama sevilmeden yapılacak bir iş değil açıkçası. Yani istiyorsanız gerçekten emek vermeniz gereken, çalışmanız gereken bir süreç. Ama sevmeyerek yapılacak bir iş değil yani, onu söyleyeyim. Şu anda memnunum durumdan. İnşallah böyle devam eder.
Yani öyle arada deredeyim işte tıp da güzel meslek abi diyecek bir şey değil yok yani.
Yani ya genelde işte Türkiye'de popüler bir meslek ama şunun yapılmaması lazım bence, işte mühendislik mi tıp mı? Ya bu doğru bir yaklaşım değil bence açıkçası. Hani hedefi belirlemek önceden önemli oluyor. Ben 10. sınıftan itibaren hep tıp hedefliyordum. Kararımı vermiştim ben zaten, o tüm tercihlerime tıp fakültesi yazdım. Yani ilk tercihime de girdim şu an. Şu an işte birinci sınıf öğrencisiyim Hacettepe Tıp Fakültesi'nde.
Ortamı, kampüsü falan filan.
Kampüsü tabii hastaneyle birlikte olduğu için sosyal imkanlar çok fazla değil açıkçası. Hani tabii bazı yerler var. Spor salonu var kampüste. Merkez kampüsü Sıhhiye, Ankara'da olanlar bilir. Sıhhiye kampüsü. Üniversitenin iki kampüsü var. Birisi Beytepe'de. Beytepe'de açıkçası sosyal imkanlar daha fazla. Hani yüzme havuzu var vesaire. Ama Sıhhiye kampüsü biraz da hastane içi olduğu için genellikle hastalarla iç içesiniz. Sağlık Bilimleri kampüsü olarak da geçiyor. İşte Eczacılık Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, Tıp Fakültesi.
Hı-hı.
Yani Sağlık Bilimleri Kampüsü Sıhhiye'de. O yüzden sosyal anlamda biraz kısıtlı bir kampüs ama tıp eğitimi açısından iyi bir üniversite tabii ki.
Peki şimdi önce şeyi sorayım, yani bu çok hani uzun süreçli bir konuşma yapamayacağımız için yani az kaldı sınava, bu kalan vakitle alakalı aslında ben yani öncelikle hani bu deneme çözme gerekleri falan filan var.
Evet, sınava az kaldı.
Yani sen hani nasıl bir teknikle, ne kadar süreli, ne kadar aralıklı çözüyordun? Yani konuyu bitiren bir arkadaşın şu anda, yani sen genelde konular bitmeye yakındı senin genel anlamıyla.
Evet.
Ki şu anda hani arkadaşlarımızda da çoğunda öyle.
Yani konuyu bitiren bir adam şu anda hangi sıklıkla denemelere devam etmeli mesela? Sen nasıl ilerledin bu konuda?
Yani ben artık yani bir süre sonra okula gitmeyi de yavaş yavaş kestiğimiz için günde 2 taneye kadar çıkmayı düşünüyorum. Ama 2'den fazla da pek çıktığımı söylemiyorum. Tabii bazı zamanlar oldu, bazı zamanlar gerçekleşti. Bazı zamanlarda yapamadığım oldu tabii ki. Ve deneme analizlerini önceki videolarda da bahsetmişsin galiba. Onları iyi yapmak gerekli. Hani benim eksik yönümden birisi oydu. Denemeyi çözüyordum. Analizini biraz daha sonraya bırakıyordum açıkçası. Sonra yaparım ama birikiyordu onlar. Hep birikiyordu. Onu keşke yapmasaydım diyorum şimdi. Ve biraz daha Can'ın da paylaştığı, sizinle galiba başta paylaştı. O tablolar ya bence bulunmaz bir nimet yani. O ders konularının olduğu, ders ders konularının ayrılmış şekilde verildiği tablolar bulunmaz bir nimet bence. Bunların üstünden neyde, hangi konuda eksiğiniz var, denemeleri bu şekilde analiz ederek giderseniz bence en faydalı yöntemlerden birisi olur. Ve tabii çıkmış sorular çok önemli. Özellikle ya ben bu civarlarda işte Mart, Nisan, Mart değil hatta Nisan civarlarında ben başladım artık İyice çıkmış soruları çözmeye.
Ha, onlara ne zaman başlayalım yani? Sen o geyikler var. Ha.
2018'den itibaren başlamıştım. Geriye doğru yani 2010'a kadar falan evet ileri tarihten.
İleri tarihten başlıyorsun yani.
Çünkü soru tarzı sürekli değişiyor ve en güncel olanı 2018'di tabii.
Hmm.
Çıkmışlar önemli bir detay. Yani ileri tarihten geriye doğru tarayarak geldim ben. 2010'a kadar falan hepsini çözdüm.
Yani eski nesil çözmeyelim. Eski müfredat falan filan gibi.
Yani
O zaman çok yok yani.
çok yok şöyle, eskiden aslında fen soruları özellikle kaliteli sorular var. Özellikle AYT kısmında kaliteli sorular var. Eski çıkmış soruları fen açısından. Şimdi matematikte tamamen farklı farklı bir konsept oluşturmaya çalışıyor ÖSYM ve başarılı olduğunu da söyleyebiliriz aslında.
Hı hı.
Hani kaliteli sorular soruyorlar açıkçası.
Aha.
Denemelerde görmeyeceğiniz çok kaliteli sorular var sınavda çıkan. Ya o yüzden hani matematiği belki es geçilebilir. Çok eski yılların çıkmış soruları ama fen denemeleri ve Türkçeler, ya Türkçeler özellikle ÖSYM'nin soruları gerçekten kaliteli.
Aynen. Ben de öyle yapıyorum. Aynen hala değişmedi zaten.
Fen'i de evet Feni bence de tabii ÖSS'ler, ÖS'ler daha kaliteli buluyorum ben açıkçası.
Benim daha kaliteli hatta. ÖSS'leri falan daha iyi. Daha iyi.
Yani çözülmesi gerekli çıkmışlar yani. Şu dönemler yavaş yavaş çıkmışlara başlama zamanı. Aynı zamanda denemelerle birlikte yeni yeni nesil soru görmek açısından önemli bir dönem yani.
Ha. Ya biz YGS'de ben mesela YGS'de matematik çözmüyordum.
Mart, Nisan ayları.
Bölüm denemesi atıyordum. Yani şey geyikleri var. Ya rehber hocalarımız diyordu size de demişti arkadaşlar son bir ayda bu işi halledersiniz ya. Bak, yani öyle hallolmuyor. Birazcık sıkıntı oluyor. Çünkü yani ben çıkartmıştım MSÜ'den önce. Abi 68 tane deneme vardı. Yani ALES artı şey dahil çıkmış deneme vardı.
Yani çıkmışı asla sona bırakmayın arkadaşlar.
Ya 30 günde hallolacak bir şey değil yani o.
Yani hani en az bir 3 ay öncesinden başlayın. Çünkü gerçekten bitmiyor. Tüm zamanınızı ona harcıyorsunuz ve gereksiz bir zaman kaybı oluyor.
Evet.
Çıkmışlara şimdiden bence yavaş yavaş başlayın.
İşte bizim Efe ile Sezer diyor ya adamlar <laughs> 2019 çözmüşler sadece. Vakitleri yetmemiş yani. Sonra bırakmışlar adamlar. Ya şimdi Efe mesela Sezer mesela onu çözseydi adam o 9000.
Yani şimdi
değil 5000. olabilirdi yani. Neden olmasın yani. Yani tabii ki bu bir şey bilim değil ama gerekli yani. Biz son sen de faydasını gördün. Ben de bayağı faydasını gördüm yani bu konuda.
evet.
Mesela sen şu anda aslında daha çok Konuyu öğrenip sonrasında test çözme yapıyordun.
Ya ben evet, benim düşüncem o yönde.
Onu da aslında.
Hani konuyla ilgili bir fikriniz olduktan sonra, yani şu anda zaten yavaş yavaş oturmaya başlamıştır ayt kısmı da. Ya ben önce konuyu bir okuyayım, konuyla ilgili bir fikrim olsun. Yani o yüzden konuyla ilgili bir fikrin olduktan sonra ben test çözmeyi daha mantıklı buluyorum. Yani konuyu bir kere okuyorsun ama hiçbir fikrin yok o konuyla ilgili. Kafanda hiç oturtmamışsın. Bu yanlış bence. Tabii biraz kişisel bir olay. Mesela Can öyle değildi biliyorum. Can biraz daha test üzerinden konuyu öğreniyordu. Ama benim tercihim ise şeydi. Konuyla ilgili bir fikrin olup daha sonra test üzerinden onu pekiştirmek, eksik olduğun yerleri tespit edip geri dönmek. Yani bu şekilde bir döngü içerisinde ilerliyordum. Yani özellikle sözel dersler diyebilirim. Yani biyoloji, fizik, yani fiziği tabii sözel demiyorum ama biyoloji gibi derslerde bu yapılabilir. Yani çünkü detay var. Konuyla ilgili bir fikriniz olmadığında bir yaklaşım da sağlayamıyorsunuz soruya. Dolayısıyla sorudaki mesela 3 öncül var. 3 öncülde de bir kafanızda soru işareti var. Yani bunun olmasını istemiyordum ben. O yüzden fikir oluşturmak için konuyu tam manasıyla oturtmaya çalışıyorum ilk başta. Bu benim yaklaşımım.
Anladım.
Kalan süreçte sosyal konusu biraz sıkıntılı bir konu.
Ha, sosyal güzel.
Hani ben sınava girerken hiçbir zaman, hiçbir denemeye girerken sosyalden böyle tam manasıyla emin bir şekilde girmedim. Yani
Sınava nasıl giriyorsun? Sınava nasıl girdin?
sınava <laughs> o dörtlü tayfamızla o Sezer, Efe, Can, ben son hafta sınavdan önceki salı günü bir Skype yaptık dördümüz.
Ha, son hafta.
Herkes bir dersi aldı, anlattı. Yani böyle bir genel toparlama oldu tabii ama ben aynen Efe de anlatmadı.
Efe de anlatmadı bu arada bir dersi yani. Neyse buradan.
<laughs> Yani ben sene başında böyle hafif bir başlayayım dedim. Tam oturmadı ama özellikle coğrafya sıkıntılı bir ders sosyal açısından. Yani ama biraz daha geçmiş bilgilerle tarih yine halledilebiliyor. Ama coğrafya, yani eğer sıkıntı yaşıyorsanız ve derece istiyorsanız biraz daha, istemiyorsanız yani biraz daha hani 10 bin 20 bin civarında istiyorsanız sosyali biraz salıp biraz daha AYT'ye ağırlık verebilirsiniz. Ama ya ben artık hallettim. AYT'yi de hallediyorum, yapıyorum. Ben yani çok eksiğim yok.
1, 2.
Artık deneme çözmem lazım. Sadece pratik yapmam lazım diyorsanız biraz daha işin sosyal kısmına yönelebilirsiniz. Özellikle coğrafya ve felsefedeki bazı temel kavramlar.
Ha, yani önceliklerini belirlemek lazım.
Onlardan zaten evet öncelikleri belirlemek lazım. Hani AYT'de eksiğim var. Çünkü ayt ciddi bir %60 civarında etkiliyor yani sonucunuzu. ayt dururken tutup da sosyal çalışmak mantıksız bir olay o yüzden. Yani öncelikler önemli.
Anladım. Öncelikle hangi konulardan başlarız, hangi konulardan daha kolay net arttırırız. Ben onlarla alakalı bir iki tane anekdot paylaşayım. Sen de söylemek istediğin bir şey varsa.
Ya ben şöyle söyleyeyim. Dünyanın şekli hareketlerinden kesinlikle soru geliyor zaten.
Aynen öyle.
Yani oradan
2019'da gelmemiş ama geliyor genelde.
yani genel olarak geliyor evet.
Son bir istisnası.
Bir iki soru gelme ihtimali var oradan ve genel bir fikriniz de oluyor şeyin yani coğrafyanın ne olduğu ile ilgili.
Yani.
Ya o yüzden hani hiçbir şeye çalışmıyorsunuz, o konuya çalışın derim ben açıkçası.
Bence de. Tamamdır. Teşekkür ediyoruz Burak'a.
Ben teşekkür ederim.
Öyle yani. Ankara'daydık bugün. Kameramanımıza etmeden çektiği için teşekkür ediyoruz aynı zamanda.
Titredim biraz.
Bizden bu kadar o zaman. Bakalım ilerleyen süreçte videolarla sana yardımcı olmaya devam edeceğiz. Bakalım. Selamlar.